Simeranya Spor Kulübü olarak e, dört hoca olarak çalışmaktayız. E, Mustafa Hocam, Nuri Hocam ve Mithat Hocam olmak üzere e, toplam dört hocayız. Yaklaşık altyapı gruplarımızda iki yüz yirmiye yakın öğrencimiz var. U on birden tutun da e, U on sekize kadar, e, amatör kümeye kadar tüm kategoride bu branşlarda e, liglerde katılım sağlamaktayız. E, yaklaşık e, yedi sekiz yıldır Simeranya Spor Kulübü, Futbol Kulübü adı altında e, burada e, Simeranya halı saha tesislerinde hizmet etmekteyiz. E, arkadaşlarla birlikte e, bu yolda e, geçen senede olma kaydıyla bütün kategorilerde e, playoff oynadılar. E, amacımız altyapıdan yetiştirdiğimiz oyuncuları e, iyi takımlara karşı, Adana'nın e, profesyonel takımlarına karşı, altyapılarına karşı e, oyuncu vermek. E, bu doğrultuda hedefimiz. E, genelde e, amacımız küçük yaş e, kategorilerine yöneliktir. E, o yüzden e, bu doğrultuda hocalarımla e, birlikte karar verip e, bu doğrultuda ilerlemektir. Mustafa Hocam.
Bizler Simeranya Kulübü olarak Adana gençlerini burada toplamak, burada doğru bir eğitim vermek, onları üst profesyonel kulüplere hazırlamak amacımız bu. Ve bu doğrultuda çalışmalarımızı yapıyoruz. Beş sınıfımız var. Yaş grupları olarak her, her yaş grubu kendi saatinde çalışmakta, faaliyetimizi sürdürmekteyiz. Zaman zaman da öne çıkan sporcularımızı profesyonel kulüplere sevk etmekteyiz. Bu şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Onun dışında da ille sporcu olacak diye bir kaydımız yok. Doğru insan olmasından yana da çabamız büyük. En büyük dileğimiz onları iyi yerlerde görmek, doğru insanlar olarak Adana piyasasına sunmak, onların dönüşlerini almak. Bütün hedefimiz bunlar.
Evet çocuklar, günaydın. Ee, geçenki e, oynamış olduğunuz maçtan dolayı, e, galibiyetten dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Ee, o maçtan sonra hasta, sakat, ben antrenmana çıkamıyorum diyen varsa e, şimdiden söylesin. Ahmet arkadaşımız bir ayağında bir ödem oluşmuş. Onun haricinde Mustafa, neyin var oğlum?
Hocam ben hastayım bayağı.
Hastasın. Normal grip gibi yani. Anladım. Hani çıkamayacak durumda mısın?
Yok hocam öyle.
Tamam. Onun haricinde şimdi e, dağılım yapacağız. Dağılımdan sonra antrenmanımıza başlayacağız. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum.